Son dakika. Lavrov'dan nükleer savaş mesajı. Rusya'dan 3. Dünya Savaşı mesajı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Lavrov ilk kez, 3. Dünya Savaşı derken endişe verici öngörüde bulundu. Rusya-Ukrayna savaşının 7. gününde, Moskova'dan endişe verici bir açıklama geldi. Lavrov, olası bir 3. Dünya Savaşı'nın yaşanması durumunda bunda nükleer silahlar kullanılacağını ve bu savaşın yıkıcı sonuçları olacağını söyledi. Geçen haftadan beri Ukrayna'nın farklı bölgelerine saldıran Rusya'nın Dışişleri Bakanı, Kiev yönetiminin nükleer silahlara erişmesi durumunda, Rusya gerçek bir tehlikeyle yüz yüze gelecektir, dedi. Lavrov, Ukrayna ile gerçekleşmesi beklenen ikinci tur görüşmelere ilişkin olarak da, Ukrayna tarafı görüşmeleri, ABD'nin bu yöndeki emri nedeniyle erteliyor, dedi. Lavrov'un nükleer savaş açıklamaları, birçok uluslararası medyada gündeme oturdu. Ukrayna'da bulunan nükleer santraller halk tarafından barikatlarla girişlere engellendi. Ulusal Muhafızlar tarafından yapılan açıklamada Ukrayna halkının dün kurulan barikatlara toplanarak Zaporijya nükleer santraline girişi engellemeye çalıştığı ifade edildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.